Thought he pushed the limit, ain't thirty that
bir iki üç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
stars on me like
Bugün FIFA on dört oyunu oynuyoruz PlayStation ikide.
harmonicas, do it. I got you on your knees like
Evet, Kick-Off'a gidiyoruz.
to my wallet. Ah, <laughs> listen, I'm down for whatever.
Aklımdaki futbol maçı ise bu hafta sonu oynanacak olan Barcelona Real Madrid maçı arkadaşlar.
Get fed up. End up in the to my Stella.
Bunun için ne yapıyoruz?
Tell her I'ma get down on the ground escalator.
İspanya'ya uzanıyoruz. Neredesin İspanya? Gel bakayım.
My eraser.
Süper Lig.
Get my money, baby, pay Let me get down,
Serie A. Evet evet gidiyoruz gidiyoruz.
let me get I get all the way down, way down.
Hadi oğlum neredesin lan? Evet. Barcelona ev sahibi olduğu için ilk sıraya bunu alıyoruz. Şimdi tekrar İspanya'ya uzanıyoruz.
Honey, let me show you why I'm badder and why I take
İspanya, İspanya.
veteran when it takes all no.
Dünyanın en büyük derbisi.
Down, no snakes, no ladder.
Los Galacticos ve
Dragon on the mic, take cover. Might spray something out of blaze, all lovers in the ring.
Katalunya, Katalan ekibi Barcelona. İki devin kapışması.
On the late night, I'ma just break like
Home. Of be, formaların güzelliğine bak.
date night. You
Beyaz formayı alacağım tabii ki. Barcelona ev sahibi formasıyla bir Game Settings'e giriyoruz arkadaşlar.
looking like bingo. I go blind, I could cover
Bunu altı dakika yapıyorum. Gördüğünüz gibi profesyonel. Şunu hızlı mı yapsam ki ya, ya da normal mi yapsam? Normal yapıyorum arkadaşlar. Evet, altı normal profesyonel. Gerçek maç gibi olsun yani biraz, değil mi? Simülasyon. Oyunu PlayStation ikide oynuyorum, görüyorsunuz.
I got plans for me.
Hadi oğlum çık artık ya.
Make 'em bounce like a trampoline.
Barcelona Real, evet.
Down. What I plan my fantasy.
Bir daha basıyoruz. Ben Real Madrid alacağım arkadaşlar. Arda Güler için. Şimdi bir ayar yapalım.
Get all the way down.
Bir taktik yapalım. Taktik. Real Madrid. dört iki üç bir olmaz. Olmaz Madrid. üç beş iki. üç dört üç. üç dört üç oynuyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya ayarlayalım. Isco sen şöyle gel. Ronaldo sen şuraya gel. Efendim Özil, Benzema şöyle yer değiş. Özil'i kanatta mı oynatsam ya? Kanatta oynasın ya, değil mi? Oo, Di Maria da var ya. Di Maria. Bakalım şöyle bir. Kaka Leite. İşte bu. Kaka. Kaka sen ne yapıyorsun lan yedekte? Senin ne işin var lan orada?
Xabi Alonso, Khedira, Marcelo. Abi şöyle yapacağım ya. Özil, Kaka. Ha şöyle olsun. Ronaldo solda, Kaka sağda, Benzema forvette, Mesut Özil solda. Çok güzel, evet. İşte görüyorsunuz arkadaşlar kadroyu. Çıkalım. Abi çok iyisin be. Ve X tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Dünyanın en güzel oyunu FIFA on dört birazdan başlayacak. Muhteşem bir başyapıt ya. Çok seviyorum FIFA on dört. PlayStation iki versiyon. Load yapıyor P S ikimiz. Ve huzurlarınızda o efsane Nou Camp stadı. Uf be, Katar.
This is one of the great traditional fixtures of football. A local rivalry that goes back donkey's years and just gets stronger and stronger.
Dünyanın merakla beklediği derbiyi yapıyoruz arkadaşlar.
It makes for a fantastic atmosphere.
Bakalım kazanan kim olacak? Barcelona mı?
They know how to support their teams in this part of the world.
Real Madrid mi? Çok güzelsin be. Abi bizim üçlüye bak ya. Benzema, Kaka, Ronaldo. Of. Alonso, Khedira ortada. Evet ve başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz be. Başladık be.
Tried to get past him, but he was having none of it.
Yavaş oğlum ha şöyle ver.
Now Kaka.
Kaka Leite. Xabi Alonso.
Özil.
Özil. Oh be. Mesut. Ver pasını Mesut.
Here's Cristiano Ronaldo.
Çok güzel. Evet. Çok güzel. Şuradan mı şut çekeyim mi? Çek. Çek.
Didn't stretch the cover. Not short on self-confidence.
Hadi be. Kaleci.
Oh, he'll stop those all night long.
Victor Valdes.
It was a tame shot.
Top class goalkeeping that. He moved his feet well, got himself into a good position.
Position. Position. Barcelona bildiğiniz gibi pas futbolu oynar arkadaşlar.
Mascherano.
Sürekli paslaşırlar.
Not sure what they're playing at here, just knocking it around at the back.
İstatistiklerde genelde pas üstünlüğü her zaman Barce- Barcelona'da olur.
Gotta say, that's just a good interception. Özil.
Hadi Özil. Of be abi kadroya, kadrolara bakın be. Hakikaten var ya. Muhteşem. Messi mi Ronaldo mu?
Mascherano. Xavi.
Kazanan kim olacak? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Çok güzel.
Messi.
Oha Messi. Şu an maç ortada geçiyor. Ver pas. O abi çok güzel.
This is Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo içeri girdi.
Gotta have a go.
Ronaldo çek.
Comes off the defender.
Hadi be. Son anda müdahale ediyor Barcelona savunması.
Right start, they've got a corner.
Ve korner kullanıyor şimdi Real Madrid. Topun başında Özil. Şöyle ortaya açayım değil mi? Vur oğlum bu kafa. Vur. Hadi be olmadı. Çek.
I think it's offside there, is it? Yes, the linesman agrees with me for once.
Offside.
I know it's frustrating for the fans, the offside rule, but this team playing very well.
Abi şu grafiklerin güzelliğine bakın ya. Muhteşem. Hakikaten muhteşem arkadaşlar.
Iniesta.
Iniesta. Iniesta. Ver lan şu pası.
Özil.
Özil. Aferin Özil. Özil bugün fena değil.
This is Xabi Alonso.
Bir pas yapın şöyle ha. Ha şöyle, ha şöyle.
Khedira.
Bir pas yapın oğlum.
Özil.
Özil.
Here's Xabi Alonso.
Xabi mi lan o? Çek bir şut Xabi.
Clear chance, goal! They score!
İşte gol.
And hardly a sound to greet the goal.
Real Madrid çok bir golle Barcelona karşısında öne
Fans
Oh, it's ended up in the back of the net.
geçiyor. Nou Camp'ta sevgili izleyiciler.
The goalkeeper very close to saving that.
Golü atan Xabi Alonso.
He just couldn't get enough on it.
Abi muhteşem ya.
It's a goal that puts them ahead and puts them in charge.
İşte golün güzelliğini görüyorsunuz. Xabi Alonso orta saha oyuncusu. İşte Valdes seni böyle avlar Real Madrid. Çok güzelsin be. Abi çok iyi olmuş. Aslında elde değmiş ama topu çıkaramamış. Bir daha izleyelim değil mi? Oo. Evet. Şimdi başlıyoruz tekrar.
Well, they've got a lead to build on already.
Real Madrid bir sıfır önde Barcelona karşısında.
Just twelve minutes gone. Messi.
Messi. Bu adam neyin nesi?
Mascherano. The offside line has got to hold firm when you're defending a lead. Good stuff from the defender.
Defending. Aman oğlum gol yemedi la. Al onu.
Flags up, no doubt about it.
Oo, offside. Topa niye vuruyorsun lan? Hakem düdüğü çaldı lan. Topa niye vuruyorsun lan? Offside'i görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso. Abi adam bak defansa kadar geliyor ya bak.
Arbeloa.
Xabi'ye bak be.
Sergio Ramos. And now Xabi Alonso.
İşte Xabi Alonso. Orta sahayı maestro gibi yönetiyor.
Pepe. Ronaldo. Ball struck him on the arm.
Aha.
Kick given.
Serbest atış kullanacak şimdi Real Madrid. Çok güzel ya. Ronaldo'nun duruşuna bakın arkadaşlar. Muhteşem be. Şu köşe mi? Şu köşe mi? Tabii ki şu köşe. Hadi oğlum. Ya Ronaldo pek frikik kullanamaz ama yine de bir deneyelim değil mi?
He fancies it. Oh, he's quite a keeper.
Abi mesafe uzak ya. Mesafe uzak Ronaldo. Sen sıkma canını Ronaldo.
They've got to respond to falling behind, and they've got a chance to do just that here.
Al onu, al onu. Al onu. Aferin be, aferin be.
Sergio Ramos. Özil.
Real Madrid'in şu formasına bayılıyorum arkadaşlar.
Never slow to get an extra man forward in support whenever they can.
Beyaz formasına.
It's Cristiano Ronaldo now.
Yani tabiri caizse Barça'dan daha çok hoşuma gidiyor.
Khedira. Now what can he do here? Messi.
Messi. Messi. Bu adam neyin nesi?
Mascherano.
Really is time for them to push the extra man forward in search of a goal now.
Barcelona bakın nasıl paslaşıyor, görüyorsunuz. Hakikaten dünyada bunu en iyi yapan takım.
This manager does favour a conventional back four. He always has. Özil.
Bu gelenekleri altyapıdan başlıyor paslaşma.
This is Xabi Alonso. They're not frightened to get men forward, and no wonder it's worked for them.
Sürekli pas, sürekli pas, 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 pas.
This is Cristiano Ronaldo.
Pas, pas, pas.
Khedira. Watchful defending.
Oğlum şimdi soldan geliyor Barça.
Messi.
Messi aldı topu. Takımın yıldız ismi. Leo Messi. Al onu, karşıla onu, karşıla onu. Karşıla onu oğlum.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Here's Xabi.
Al lan onu.
Nice football there at the back.
Lan.
Can he take the steer?
Hadi be. Golü yedik. Maalesef golü yedik sevgili arkadaşlar. Sevgili izleyiciler.
Yeah, what an admiration cry for this set of players.
Golü atan Xabi.
You know what? They didn't give it up.
Xavi.
He was past the keeper before he knew it. Stunning finish right in the corner.
Bizden Xabi attı. Onlardan Xavi attı. Şuna bak ya. Lan ne biçim ara pası vermiş herif. Tam ölü noktaya vermiş yani topu. Evet şimdi başlıyoruz yine.
At the square then, it's one one.
One one.
Pepe. Sergio Ramos.
Hadi Ramos. Hadi Ramos. Ver şöyle pas. Güzel.
Özil.
Özil ver pas. Xabi Alonso sen de ver.
Khedira.
Khedira.
Dropping into the hole between their defence and midfield, causing some real headaches.
Oğlum Kaka nerede lan? Kaka neredesin oğlum sen?
Mascherano.
Görünmüyorsun lan.
Messi. No need to stop play, still in possession.
Oo, al onu.
Now can he beat the keeper? Oh, so close.
Hakikaten şanslıydık be.
That's a decent strike. That's unlucky.
Barcelona etkili geldi. on bir Neymar mı? Geç. Devam ediyoruz be.
Pepe.
Ulan şöyle yapsam dur bakayım.
Arbeloa.
Hadi ya, nereye verdik? Biraz fazla basmışız yani.
Whole of the ball has got across the whole of the line. Messi.
Gerçek olan şu ki bu maç zorlu geçeceği belliydi arkadaşlar. Ve deplasmandayız, bunu da unutmayın.
Here's Cristiano Ronaldo.
Barcelona öyle evinde yenmek kolay değil. Kim olursanız olun. Ver pası oğlum.
Defender reacted quicker.
Hadi be.
And the ref will... No, he says play on.
Lan bu oğlum.
Abi mücadeleye bakın ya var ya.
And halted by the defence. Piqué. He is an intelligent defender.
Şuna bak ya.
Özil.
Çek.
Ronaldo could be in here.
Hadi be Ronaldo.
He's got it wide of the goal.
Etkili geldi Real Madrid bu dakikalarda. Görüntüye geliyor. Cristiano Ronaldo. Bu arada dakika otuz dokuz sevgili izleyiciler.
Decent header of the ball, isn't he? Messi.
Messi. Aa, al onu. Yat.
Control let him down there. Great tackle there.
Aferin be. Aferin be.
Sergio Ramos.
Sergio Ramos.
Özil. Have to come up with something better than that.
Aha güzel.
Looking to open them up. Now here's an open, important tackle.
Hadi be.
Xavi. This is Cristiano Ronaldo. Does look as if the two teams are going to go into half-time all square.
Lan oğlum top geçmiyor lan. Barcelona, Barcelona diyor ki top geçer adam geçmez.
No need to panic, easily away. Messi.
Al onu, aferin.
It's gone out, they'll get a throw in.
Güzel. Aslında ilk yarı bir bir fena değil. Yani.
They do come after you when they lose the ball. They hound and harass quickly. Iniesta.
Iniesta. Iniesta ve Xavi. Bildiğiniz gibi dünyanın en iyi iki, en iyi iki orta saha oyuncusu sevgili arkadaşlar.
Messi. Nicely done. Marcelo.
Çok tatlısın be. Var ya şu oyunun güzelliğine ya.
Khedira.
Yemin ediyorum var ya.
Here's Cristiano Ronaldo.
Yeni oyunlar sizin olsun arkadaşlar. yirmi beşler, yirmi altılar, FIFA'lar yani.
Saw that coming. Messi.
Ben böyle mutluyum. PlayStation ikimle.
You've got to say that's good defending. Ronaldo.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Dealt with that confidently enough.
Oo, ilk yarı bitmiş. Evet, hakem ilk yarıyı bitiriyor.
Referee blows for the end of the first half.
İlk yarı sonucu Barcelona bir,
One.
Well, I'm coming back here if they keep playing football like this every week.
Real Madrid bir.
This has been wonderful stuff to watch.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Hadi oğlum lan.
The first half certainly had its moments. Ready for the second now. Marcelo. This is Xabi Alonso. Now he's in a good position.
Çek.
He's going to try his luck. Terrific hit from Valdez just reached it.
Of be. Of be. Muhteşem. Kim lan o? Solda Kaka mı acaba? Benzema mı ki? Abi Ronaldo'ymuş ya. Özür diliyorum. Cristiano Ronaldo.
Now here comes the corner.
Şimdi Real Madrid köşe vuruşu kullanıyor. Topun başında Mesut Özil.
Hadi lan.
Oh, that's infuriating. You win a corner, then you waste it like that.
Hadi lan. Oo, faul yaptı.
No foul given. They've got the ball.
Gidiyor.
Messi couldn't hold on to it.
İşte bu.
Needs to protect the ball better.
Çok güzel be.
Arbeloa.
Abi ölümcül var ya, o dokunuş var ya, ölümcül bir dokunuş.
Now Kaka.
Yani ölümcül derken
Marcelo.
gole gidiyordu adam resmen. Oha çok güzel. Ver bu orta.
Needs a good ball in. Who's on the end of this?
Aç bu orta. Vur kafa. Lan nereye gittin lan?
Gone for a throw.
Nereye gittin lan? Oo güzel, evet.
Intelligent header. Now Xabi Alonso.
Çek.
Trace, it's in!
O işte gol. Real Madrid ikiyi buluyor. Real Madrid. Kaka Leite.
All right, he got a little bit of luck, but if you keep having a go, you'll score goals.
Tabiri caizse sahada görünmüyordu.
They've uh, grabbed the initiative in this game now.
Bakın yıldız isim böyle bir şey işte.
Can they keep it?
Abi neredeydim be Kaka? Neredeydim be Kaka? İşte bu ya, işte bu ya. Kaka Leite. Kaka Leite. Çok güzel be. Tam ölü noktaya gitmişim. Var ya. Kalenin tam ölü noktasına gitmiş yani.
It's the kind of scoreline many predicted.
Şutu.
It's two one.
Evet, şimdi Barcelona başladı tekrar. Ve Real Madrid dakika elli iki, iki bir önde.
This is Xavi.
Çok güzel. Yat oğlum.
Look at this, they've not...
Abi çok güzel ya.
No way through there.
Yemin ediyorum var ya.
Now Kaka.
Kaka kaka.
Marcelo.
Marcelo. Marcelo lan, ne Marcelo'su? Hadi. Evet, köşe vuruşu.
Anywhere will do. He just wanted to get that out for a throw.
Pardon, taç. Ver oğlum şuna pas. Güzel. Aç bir orta lan.
He's crossed it in.
Vur kafayı. Hadi be, olmadı. Aha çek.
Oh, he's run the ball and... Yeah!
İşte bu. Real Madrid üçü yakalıyor. Mesut Özil'le üç bir.
Shape at the back, stay solid in midfield.
Abi çok güzel be.
Let those forwards go and score more goals. They're in a really strong position now.
Real Madrid üç, Barcelona bir.
The defender will have to take the blame.
Daha doğrusu Barcelona bir, Real Madrid üç.
He can't lose it there. It's just inviting trouble.
Sevgili izleyiciler. Şurada ne yaptın be Özil be? Ne yaptın be Özil be? Evet, devam ediyoruz.
Back underway. That makes it three one.
Lan bir şöyle bir top çevirin. Ha şöyle paslaşın lan biraz.
Xabi Alonso.
Nou Camp'ta bir ders verin lan şu takıma.
Marcelo. Khedira.
Khedira.
Piqué.
Pique. Al onu. Aha şu ver.
He can't resist. He didn't begin to trouble.
Hadi be. Şutu çektim ama olmadı. Ve oyuncu, de oyuncu değişikliği Barcelona'da. Fabregas giriyor. Pedro çıkıyor.
Barcelona are making a change here.
Günün etkisiz ismi Pedro. Ve ekranlara yansıyor Fabregas.
Good header. Arbeloa.
Çok güzel ya abi var ya.
Pepe.
Bu da zamanın simülasyon oyunu arkadaşlar.
Sergio
Ben PES'ten daha çok severdim.
He's taking up good positions here, trying to get free.
FIFA oyunlarını. Bir kere lisanslı.
Arbeloa.
Ve görüyorsunuz şu oynanış arkadaşlar. Bakın. PES gibi değil. PES daha çok arcade.
Pepe. Here's Xabi Alonso.
Yani kafelerde oynanacak bu oyun.
He's uh, called back for the foul. He waited to see if it was an advantage.
Ama FIFA öyle değil.
It's good refereeing that.
FIFA gerçek bir futbol gibi ta simülasyon yani.
This is Kaka. Clean possession back. Messi.
Şu oyunun şeyini görüyorsunuz yani sizler de. Muhteşem.
Cut that out well, didn't he? Over the line, it's a throw in.
Taca mı çıktı lan? Ve PlayStation ikiye çıkan en son FIFA oyunu FIFA on dört sevgili arkadaşlar.
Iniesta. Messi.
Yani şu görmüş olduğunuz.
Defender took responsibility.
Eğer evinizde PlayStation ikiniz varsa kesinlikle bir FIFA on dört alın, oynayın derim.
The referee is signalling for a goal kick.
Yani şiddetle tavsiye ederim. Muhteşem bir başyapıt.
Pepe. Arbeloa.
Çek oğlum bir ileriye. O hadi be. Çok oldu ya.
Back in safekeeping. Keeper happy just to clear his lines.
Dakika altmış beş.
Messi.
Real Madrid'in üç birlik skor üstünlüğü devam ediyor.
Fabregas. Mascherano.
Los Galacticos Katalonya'dan sağa çıkacak mı? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz.
Gets the ball out on the flank. The opposition come away here. Iniesta is starting to settle into a rhythm now.
Iniesta, Iniesta.
They're slipping into a nice rhythm here.
Aha.
Messi. Anything can happen. Wasn't going to let him get away, was he?
Uhba, işte bu. Nereye gidiyorsun lan?
Very alert.
Bu defans sana izin verir mi lan?
Fabregas. Rhythm about their passing now. What a stunning build-up.
Bir de Ramos var abi. Ramos'un sağ solu belli olmaz. Adamın ayağını bileğini kırıverir hemen.
Messi.
Hiç. Çatır çutur kırar vallahi.
Fabregas.
Sergio Ramos.
Handball given there, it was obvious.
Oo, Ronaldo. Ne yaptın lan? Ha, çarpmış mı?
Not the finish that was needed.
Give that goalie something to think about from that sort of range.
Oha.
Don't put it past the post.
Messi kızıyor lan oğlum, adam ne yapsın lan? Ve Diego Lopez, Real Madrid kalecisi. Ne yapayım, şöyle mi yapayım? Dur bakayım. Dur bakayım oğlum. Ver oğlum şuraya.
Pepe.
Piye piye.
Arbeloa.
Dakika yetmiş bir.
Khedira.
Real Madrid üç bir. Önde Nou Camp'ta sevgili seyirciler. Ver lan şöyle bir ara pası.
The defender gets a foot in.
Geçmedi ya. Aslında yukarıdan da versek olurdu da. Aha. Neymar mı lan o? Neymar. Al onu oğlum. Al onu oğlum.
Vur kafayı lan.
Fabregas!
Oh be, Ramos'a bak ya. Yemin ediyorum var ya. En sevdiğim defans oyuncularından.
Arbeloa. That's uh, played back into his own box.
Yani bir efsane kadro yapsam Ramos'u yazarım arkadaşlar.
Özil. They've done very little wrong here. Real Madrid are in control of the game and in control of the ball.
Kesinlikle yazarım. Ver.
Good positioning, anticipated that.
Hadi lan, yanlış yere verdik ya.
They are a difficult team to play against because you really don't know who's going to pop up where.
Yukarı vereceğim. Abi çok iyisin be.
They can lead you a merry dance when they're on the ball.
Çok iyisin be. Çek oğlum.
Can't score from there, can he?
Çek oğlum. Hadi be, olmadı.
Wasn't it with any conviction, really, was it? He's thrown it out this time. Iniesta.
Aha. Aha. Çek.
Lets one fly. He's missed. If that had gone in, they would have put some real daylight between themselves and their opponents.
Of be. Direğin üstünden dışarı gidiyor top. Real Madrid etkisi Nou Camp'ta hissediliyor. Abi çok iyi be. Evet. Devam ediyoruz be. Ver oğlum şuraya.
Messi. Almighty collision. Two honest tacklers.
Faul mü lan?
Good football for the defender.
Aha.
Oh, and it's there! It's Lionel Messi!
Abi bu ne ya? Yakalayamadım ya. Abi şuna bak ya.
He hasn't let play climb. He's kept his head over the ball, and he has fired that past the keeper.
Messi yine Messi'liğini yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar.
They're within touching distance now, but time's almost up.
Vallahi alır dedim de alamadı ya. Aslında yatırırdım ben onu da. Kırmızı kart görmeyeyim diye yatırmadım ya. Vallahi var ya. Messi Messi tabiri caizse Messi'liğini yaptı sevgili seyirciler. Ve şimdi skor üç iki oldu. Real Madrid üstünlüğü devam ediyor.
Khedira.
Çek lan.
Not short on self-confidence.
Of be.
Just intercepted, saw that coming.
Abi uzaktan bir gol olsun ya. Maç şimdi tehlikeli bir hal aldı.
Messi.
Messi.
Cut that out well, Marcelo.
Ronaldo neredesin lan?
Got back possession.
Benzema. Ronaldo al onu oğlum. Al onu lan.
This is Xavi.
Alamadı. Al onu lan dedim de alamadı.
Messi.
Evet çok güzel.
Defender made sure that he was in charge there.
Aha güzel. Evet ver aşağı. Çok güzel.
Marcelo.
Ver şuraya. Çok güzel. Yukarı ver.
Now Kaka.
Güzel. Ver şuna pas. Güzel. Aha faul. Faul olması lazım.
Messi.
Ver yukarı. İşte güzel.
Özil.
Evet.
Here's Cristiano Ronaldo now.
Şimdi Real Madrid pas yapıyor.
Now Kaka.
Kaka. Aha ver. Hadi be. Ara pası verdim yine olmadı ya.
Looking to move forward. We caught him napping there.
Ver.
Created a chance.
Çek.
Good tackle.
Abi.
That was developing dangerously.
Aha. Lan.
Dakika tam, aman oğlum gol yemeyin.
Opening up for him here.
Gol yemeyin oğlum. Barcelona top vermiyor tabiri caizse son dakikalarda Real Madrid'e.
Defenders in control of that situation. Fabregas. Well, just waiting to see the uh, time for injuries and stoppages.
Ama bir alırsam var ya.
Messi.
Bir alırsam var ya. Parça marça dinlemem lan.
Didn't show enough determination to keep the ball.
Parçalarım lan.
Fabregas.
Fabregas.
Possession lost. He's got to show a bit more determination there. Marcelo.
Hadi be, ver şunu. Güzel.
Khedira.
Khedira.
This is Cristiano Ronaldo.
Ronaldo ver aşağıya. Güzel. Çok güzel.
This is Kaka.
Ver yukarıya pas. Çek.
Managed to block it.
Olmadı be.
Gets it away.
Çek.
Only his best will do. Routine goalkeeping. It was a disappointing effort.
Çok güzel, evet.
Nice throw for the keeper, Iniesta.
Iniesta. Oh be.
As they blow the whistle, it has been a close game.
Evet sevgili arkadaşlar.
The final score here, three two.
Evet sevgili izleyiciler. Sizler de izlediniz.
Well, the difference between these two teams was in the last third.
Dünya ünlü derbiyi yaptım PlayStation ikide FIFA on dört oyunuyla ve üç iki Real Madrid kazandı.
This team created so many chances and they took them ruthlessly.
Gollere bak ya. Xabi Alonso, Kaka ve Özil.
And all of those matches which may have turned out differently if this or that had happened.
Evet arkadaşlar.
Hope you found it as entertaining as we did.
Şu anda PlayStation ikide en favori oyunlarımdan olan FIFA on dört oyunu oynadım.
Bye-bye.
PlayStation iki oyun konsolunda. Bu hafta sonu oynanacak olan Barcelona Real Madrid maçını yaptık arkadaşlar. Ve üç iki kazandık. Çok güzel değil mi ya abi var ya. Dur bakayım. Şöyle olsun. Heh. Ya da evet. Bu tarz içerikleri sevenler bir iki üç YouTube kanalıma abone olabilir. Başka yayınlarımda, videolarımda şöyle yapalım. Görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Şuna bak ya. İki tane dünya devi be. Hatta şeyler de aynı. Görüyorsunuz. Yıldızları. Dört buçuk yıldız Barcelona, dört buçuk yıldız Real Madrid'e vermiş FIFA. Evet arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şöyle veda edeyim size ya. Şöyle şu güzellikle.